Merhabalar kanalıma, evime ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Benden sorarsanız ben de hamdolsun iyi olmaya çalışıyorum. Bugün de buradan videomu açmak istedim sizlere bu odamdan. Ee, bugün hava bayağı güzel, güneşli. Ben de yeni kalktım sayılır. Ee, videomu hemen başlatayım dedim. Bugün bakalım gün bize ne gösterecek. Ve şöyle e, hemen kalktım kalkmadım kapım zilim çaldı. Ben de dedim ki Allah Allah, niye kim zile bastı diye. Bir de ne göreyim, şöyle bir çiçek geldi bana. Allah Allah dedim, bu kimden gelmiş? Meğer kardeşim ve e, yeğenim bana göndermiş çiçek sepetinden. Şöyle çok e, duygulandırdılar beni. Evet, şuradan açtım çiçek sepetinden şeyi, şöyle yazıyor arkadaşlar, bir bakın. Hayırlısı demek teslimiyetin adıdır. Çok güzel bir şey yazmışlar. Evet, çok teşekkür ederim yeğenim ve kardeşim, Allah razı olsun. Kesenize bereket. Çok mutlu ettiniz beni. Rabbim de sizleri mutlu etsin. Çok teşekkür ediyorum. Sonra görüşelim inşallah arkadaşlar.
Ama ben ona kadife diyorum. O kadar bilgim yok.
Kadife böyle bordo mu açıyor?
Ee, yedi verendir o.
He.
Yedi veren.
Yedi kere veriyor.
Yedi yedi veren işte. Yılda her her yani fırsatı bulduğu zaman açıyor diyeyim sana.
He. He, böyle suda bıraktı abim. Bunlar dikilecek inşallah. Bu ne abi?
Onun, bunlar bilmiyorum. Bunlar ben götürmedim.
Hmm. Peki bu?
O hunnak.
Hünnap.
He.
Bu da mı aynı?
Bunlar hepsi hunnak.
Hünnap. Şu?
Komple. Hepsi hunnak.
He, böylece hepsi hünnap.
Evet.
Şu?
Bu da hünnak.
O da daha değişik değil mi? Yaprağı sanki daha farklı.
Ya onlar kimisi böyle açık yeşil oluyor, kimisi böyle koyu yeşil oluyor. Artık toprağının durumuna göre tahmin ediyorum.
Hmm. Bunları abim e, görev yaptığı yerden getirdi. Bunları böyle dikti. Can sularını da verdi abim. Bu da yeğenim size çiçek e, çiçek size gönderiyor. Peki bu ne abi?
Ona yerel dille davuga diyorlar. Dağ çileği.
Dağ çileği.
Heh, yerel dille davuga.
Ha. Davuga.
Yani hani dağda, dağa gitmiştik.
Evet. Dağ çileği.
Dağda minik çilekler oluyor mu?
Heh.
Onlar.
Ama bu ağaçta, bu ağaçtır bu.
He.
Dağ çileği derler ona.
Anladım. Allah'ım iyi. Bunlar da dikilecek mi abi?
He?
Bunlar da dikilecek mi?
Evet.
Ay çok güzel kokuyor.
Halıcım gözüküyorsun.
Cennet vatanın ile, e, endemik türlerinden.
Ay ne güzel ya.
Ay şunu sulamayı unuttum.
Neyse sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim yeni tavuk almış. Kardeşlerim daha doğrusu diyeyim. Şöyle bir bakalım nasıl almışlar. Size de göstereyim istedim. Şöyle geçelim. Ay dur dur dur. Kız kümese girdik. Allah'ım ya, yeğenime bak ya. Tutmuş. <laughs> Kaçacak.
Kör ama kör.
Ya niye ki?
Çünkü hani önceden üç bir şey olmuyor, bir şey yapmıyor.
Ay geldi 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 geldi.
Kör olduğu için böyle.
Yapma ya. Niye kör ki? Aa, bu da horozumuz.
Ha, üç tane horoz var ya eskiden.
Ha.
Onlar hani vuruyorlardı ya kafasına, ondan dolayı kör.
Bu amcanın tavuğu mu?
Hı hı.
Aa, horoz dövdü onun için.
Hayır, o horoz değil. Aa bak yavru kedi.
Halası o, o onların ta, şey kümesi bu mu sizinkilerinin? Anam. <laughs> Değişik Allah'a. Oo. Trabzon hurmaları. <laughs> Olmuşlar. Hey gidi, geçen yıl bu vakitler yine çekmiştim. Bunun, bunun videosunu ama bu sene çok yok mu? Ha varmış varmış ta tepelerde, şöyle yaklaştırayım. Evet arkadaşlar, ama ta, tam olmadılar. Evet böyle. Bahçemizin son ürünü diyebiliriz cevizlerden sonra. Ay Allah'ım, tutmuş yeğenim de, dur bir saniye. Allah, kediyi tuttu getirdi Allah'ım. <laughs> Bu yeğenim de hayvan hayvan sevgisi çok ya. Halası. Dur dur dur. Ay minnak kız. Pireli midir acaba? Değil mi? Kız ısırır seni.
Isırmaz ısırmaz bu benim.
Ya ben de uzaktan çok seviyorum onları.
Çörek otu.
Adı çörek otu muymuş?
Evet, bunun adı çörek otu. Bir tane, bunun üç tane daha kardeşi var.
He. Ee, bir önceki videomda e, çekmiştim zaten, e, görmüştünüz bu o kedi. Adını da çörek otu koymuşlar. Bizim yeğenler.
Öbürsünün adı Minik, öbürsünün adı Boncuk, öbürsünün adı da Karaca.
Komşumuz. E, he. Peki bunların adı var mı?
Onun adı Karlar Kraliçesi.
Wow, Karlar Kraliçesi.
Çünkü eskiden beri bizi bizi hiç bırakmıyor.
İyiymiş. Vefalı demek ki, değil mi?
Ha, ama kör oldu.
Ay. Ay halam halam halam. Halacım halacım. <laughs> Ay.
Ay.
Ay ben seviyorum ama uzaktan ben tut tutamıyorum. <laughs> <gasps> Baktırdı ona da gözlerini. Kız gözü mü bozuk?
Gözlerin,
Aa!
gözünün bir tanesini büyük kediler vuruyorlar ya.
Kız ne yaptı ana? Az bir daha bakayım.
Yemek.
Yavrum. Bismillahirrahmanirrahim. Ay yok yok yok, daha dayanamam ben. Hadi neyse kapatayım. Ay çok kötü oldum. Şimdi kardeşlerimi bekliyorum. Levros'a gideceğiz alışveriş. Birkaç eksiklerimiz var, onları alacağız. Abimler arabayla gelecek, şimdi onları bekliyorum. İnşallah çekebilirsem çekerim arkadaşlar. Sonra görüşürüz.
Abo.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın yerindeki ve fetih edince mealindeki Nasr suresi nazil olduktan sonra her namazında, rükû ve secdelerinde Ey Rabbimiz, seni tenzih eder ve sana hamd ederim. Allah'ım beni bağışla.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Şöyle uzun zamandır yapmadığım alışverişimi yaptım. Hepsi tamamlanmadı ama alabildiklerimi aldım arkadaşlar. Şimdi böyle sırayla hepsini size göstereyim istedim. Şöyle Teno'nun e, ikili paketini aldım.
Kaç liraydı? İki buçuk liraydı. Şöyle meysu aldım. Eşim bunu sevdiği için bunu aldım. Şöyle Heypo'nun çamaşır suyunu aldım. Şöyle Sır'ın yağ çökücü, yağ sökücüsünü aldım. Şöyle Hobby'nin el yıka, el sabun, sabununu aldım. El sıvı, sıvı sabunu. Ee, şöyle sirke aldım arkadaşlar. Neyin sirkesi? Ee, beyaz ne? Kavaklıdere sirkesi yazıyor. Şöyle içim süt aldım. iki paket. Şöyle e, dört paket. Bu şekilde dört paket Beypazarı maden suyu aldım sade. Şöyle Mehmet Efendi'nin e, kahvesini aldım. Şöyle e, Torku'nun e, petibör bisküvisini aldım. Şimdi şöyle gelelim. Şöyle e, mutfak peçetesi aldım Teno'nun. Seyhanların bulgurluk pilavın, bulgurunu aldım. Yine Seyhanların e, yeşil mercimek aldım. Özlem'in e, Özlem'in e, pirincini aldım. Şöyle Çok'un e, pişirme kağıdını buzdolabı poşetiyle hediyeydi. yüzde otuz beş avantaj dedi. Bunu bu şekilde aldım. Ekici'nin e, taze kaşarını aldım. Nuh'un Ankara, e, Nuh Ankara Ankara makarnasının şöyle arpa şehriyesini aldım. Şöyle iki tek, bunlar avantajlıymış. Sera'nın e, çöp poşetini aldım. Şöyle Osmanlı beş kiloluk toz şekerini aldım. Şöyle tahin, Filiz'in tahinini aldım. Şöyle Fisko Birliği'nin e, fındık kremasını aldım. Şöyle Penguen'in e, garnitürünü aldım. Şöyle Çaykur tomurcuk çayı aldım arkadaşlar. Çayını ben seviyorum bunu. Ee, başka ne aldım? Ha, Kozlu'nun Kozlu'nun da on beşli yumurtasını aldım arkadaşlar. Şu gördüğünüz, şu gördüğünüz şunlar tam üç yüz T L tuttu arkadaşlar. Tam üç yüz T L. Daha eksiğim de tam bitmedi. Neyse, hayırlısı olsun bakalım. Şimdi bunları arkadaşlar yerleştireyim. Biraz dinleneyim, yoruldum bayağı. Bunları şeyden aldık arkadaşlar. Burada Devgros diye bir market var. Marketten aldık. Marketin içini çekemedim. Galiba yasakmış. O yüzden çekemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın ama e, yollarını falan çektim. Anca o kadar gösterebilirim. Neyse, sonra görüşürüz inşallah. Bunları ben bir yerleştireyim. Evet, yeniden ben geldim arkadaşlar.
Bugün neler yapmadım ki? İşte bir, bir, bir iki saat kadar oluyor marketten geldik. Devros'a gitmiştik, alışveriş falan yaptık. Ondan öncesinde anneme gittim. Abimler gelmişti Bursa'dan. Ee, birkaç çiçek falan getirmiştiler. Onlar falan abim dikti. Onları izledim. Ondan sonra oradan markete gittik, geldik. Marketten aldıklarımı yerleştirdim. Akşam yemeğimizi de yedik. Bulaşıkları falan yıkadım, etrafı toparladım. Biraz dinlendim. Şimdi editleyeceğim e, videomu. Burada da kapanışını yapayım dedim. İnşallah beğeneceğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Beğendiyseniz ben videomu beğen tuşuna basmayı, kanalıma ab- ücretsiz abone olmayı ve yorum yazmayı da unutmasanız sevinirim arkadaşlar. Yorum yazan arkadaşlarıma, izleyen arkadaşlarıma hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız, var olasınız. İnşallah bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.